Çalışıyorlar. Tabi inanmamaya bahane buluyorlar şimdi ateistler. Ateistlerin şu, şu argümanı şu. Ben öldüğüm zaman yok olacağım. Şimdi ben öldüğüm zaman yok olacağım düşüncesi dünyada düzen sağlar mı, buna bakalım. Ben öldüğüm zaman yok olacaksam neden ibadet edeyim? Ben öldükten sonra yok olacaksam neden kendimi aciz duruma düşüreyim? Yani gerçekten ibadetler zor geliyor değil mi? Yani düzenli, kurallı olmak zordur. Rahat olmak, gevşek olmak kolaydır, öyle değil mi? Eğer ben öldükten sonra yok olacaksam bu dünyada düzene uymama gerek yok. Öyleyse bu dünyada kaos meydana gelir. Diyelim ki Celal abiyle biz Allah muhafaza öldükten sonra dirileceğimize inanmıyoruz. Yok olacağız ya. Celal abiyle ben neden hırsız olmayayım mesela? Celal abiyle ben Rıfat abinin parasını neden çalmayayım? Celal abiyle ben Rıfat abinin tarlasına neden zarar vermeyeyim? Celal abiyle ben neden iyi insan olayım? Yani mantık, sadece bu mantık delilidir. Mantıken ahiretin varlığı dünyada düzeni gerektirir. Ben Ali abinin malzemesine, malına, mülküne, tarlasına, eşyasına eğer riayet ediyorsam ahirette bunun hesabını vereceğimden dolayıdır. Sefa ile aramızdaki hukuk Allah rızası için olmazsa, menfaate dayalı olursa e, Sefa'nın da benden alacağı olur, benim de Sefa'dan alacağım olur. E, birbirimize gireriz bu sefer de. Öyle değil mi? E, dünyada bir düzenin olması gerekir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Arabistan Yarımadası'na gelince onu düzenledi. Ama Allah dedi ki Efendimiz'i göndererek bakın siz yanlış yapıyorsunuz. Siz kız çocuklarını gömerek çok büyük bir günaha giriyorsunuz. Yarın bir gün ahirette dirildiğiniz zaman bunun hesabını soracağız sizden. Bakın dünyadaki hareketlerinizi düzenleyin dedi Allah peygamber vasıtasıyla. E inanan inandı, inanmayan da inanmadı. Ama velhasıl şu oldu, Müslümanlık yayıldı. Şu an dünyada iki milyar Müslüman var. iki milyar Müslüman da yani ona inanıyor. Efendimizin getirdiği kurallara inanıyor. Allah'ın koyduğu kurallara inanıyor. Yani bu kurallar dünyada düzeni sağlar. Şimdi ateistlerin diğer çıkmaz noktası da. Şimdi e, bir ateist bir Müslümanla konuştuğu zaman devamlı Müslümana diyor ki öldükten sonra sen dirileceğine mi inanıyorsun diyor. Şimdi öldükten sonra dirilmek neden var? Bizde neden öldükten sonra dirilme inancı var? Bizim öldükten sonra dirilme inancımız şöyle, geriye doğru gidecek olursak biz zaten oradaydık. Yani bizim inancımıza göre ruhumuz oradaydı zaten. Yani biz ilk defa burada doğmadık ki. Yani biz ilk defa dünyada meydana gelmedik. Sadece Allah bizi buraya göndererek unutturdu bize burada. Biz mesela unuttuk. Unutmasaydık herkes Allah'a iman etmek zorunda kalırdı. Denilen kişi Allah'ım demiyor muydu? E deniz ikiye yarıldı. O Kızıldeniz'den içeri girerken secde etti mi etmedi mi? Kur'an'da geçiyor ya, secde etti.
Musa'nın Rabbine inandı.
Ne oldu?
Musa'nın Rabbine. Musa'nın Rabbine inandı.
Ha, Musa Rabbinin aklı yerine geldi. Yani hatırlattı. Allah artık gözüne, gözündeki perdeyi açtı. Hepimizin gözünde perde var. Unutma perdesi. Allah unutturdu, dünyaya gönderdi. Dünya dedi ki bakalım bu kulum, sefa kulum beni tekrardan tanıyacak mı tanımayacak mı imtihan. Hadi bakalım.
İnanan inanıyor, inanmayan inanmıyor. Ama son anda bak Firavun bile iman etmesine rağmen şimdiki ateistler diyor ki işte siz diyor işte öldükten sonra ya bu dünyada bir düzen olması lazım. Yani kendini kandırmaması lazım. Ateistlerin psikolojisine gittiğin zaman Allah'tan uzaklaşan, ibadetlerini yerine getirmeyen, cehennemlik olduğunu düşünen ateistler Allah'ı inkar ediyorlar. Çünkü korktuğu şeyi inkar etmek kolaydır.